Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bildiğiniz gibi sizlerle bitkiler veya değişik kanatlı hayvan videoları paylaşırım. Bugün sizlerle yine bir bitki videosu paylaşmak istiyorum. Bugünkü bitkimiz nane. Yıllar önce Ege Üniversitesi'nde okurken bizim üniversitede profesörlerden birisi demişti ki, önümüzdeki yıllarda, gelecek yıllarda insanlar evlerinin bahçesinde, balkonlarında, saksılarda çiçek yerine artık sebzeler üretecekler, bitkiler üretecekler. Sofraları için ihtiyaç duyduğu şeyleri yetiştirecekler demişlerdi. Herhalde o günler bugünler. Çünkü şu anda benim balkonumdaki ve bahçemdeki çiçekler değil, çiçeklerden daha çok bitkiler var. Bugün o bitkilerden birisi nane ile ilgili sizlerle bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Kıymetli izleyicilerim, bulunduğunuz yere göre tabii ki de, ancak kışa girerken nanelerimizi dibe yakın bir noktadan budamamız gerek. Bakın burada nanelerimiz diplerinden sürgün vermeye başladılar. Bunları şu noktalardan keseceğim. Ve kestikten sonra bu budama artıklarını ne yapacağım? Atmayacağım tabii ki de. Geçtiğimiz günlerde bunları nasıl değerlendireceğimizi sizlerle paylaşmak için bir çalışma yapmıştım. Şimdi bu koparmış olduğumuz nane bitkimizin yapraklarını ayıklayacağım. Bu nane bitkimizin yapraklarını ayıkladım. Daha sonra bunu çoğaltmam gerekiyor. Yani sizin bahçenizde nane yoksa ne yapmanız gerekiyor? Pazardan veyahut da marketten almış olduğunuz nanenizin bu şekilde yapraklarını ayıkladıktan sonra kalan gövdeyi, biliyorsunuz daha önceki videolarımızda da paylaşmıştım. Şuraları neydi? Nodyumlardı. Buralardan kök salıyorlar. Şu aralar internodyumdu. Buralardan kök salmıyordu biliyorsunuz. Şuralardan parmağımın ucunda gösterdiğim yerlerden, bakın yaprak sürgünlerinin olduğu yerlerden kök salma olayı çok yüksekti. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de pazardan veya marketten almış olduğunuz nane dallarını, parçalarını bu şekilde yapraklarını topladıktan sonra tamamen yapraklarını bitirmiyoruz. Birkaç tane yukarıda yaprak veya sürgün parçacığı kalıyor. Bunu daha sonra suya ıslıyoruz veya direkt toprağa gömebilirsiniz. Ancak suya ısladığınızda köklenme oranını görebilirsiniz.
Kıymetli izleyicilerim, bakın benim burada iki tane köklendirme örneğim var. Birini bardakta, su bardağında, diğerini de şişenin içerisinde köklendirdim. Ancak şişenin içerisinde köklendirdiğimde dallanma oranı, yani ana kök ve lateral köklerin oluşma oranı daha yüksek. Dolayısıyla ağzı daha küçük olduğu için sizlerin de şişelerde köklendirmenizi öneririm. Bu şekilde yukarıya doğru sürdüler. Şimdi bunları saksıya dikeceğim. Şişe ve bardakta köklendirmiş olduğum naneleri dikmek için bu şekilde bir tane plastik saksımız var. Bu saksımıza kovadaki toprağı dolduracağım. Üzerine biraz torf ekeceğim. Evet, şimdi kıymetli izleyicilerim, bu şişe ve bardakta köklendirmiş olduğum naneleri bu gördüğünüz saksıya dikeceğim. Ayrıca sağdaki kağıt üzerinde görmüş olduğunuz kekik tohumları, soldakiler de nane tohumları. Bu elimde fazla kaldı bunlar. Ancak burada şöyle bir durum var. Beğendiğimiz naneleri direkt olarak bu şekilde dalından çoğalttığımızda birebir yediğimiz, aldığımız nane ile aynısı çıkıyor. Ancak tohumdan çimlendirdiğimizde ise heterozigotik bir yapı olduğu için tohumdan farklı nane çeşitleri veyahut da yarpuzlar da ortaya çıkabiliyor. Şimdi bu kovadaki toprağı bu saksının içerisine dökeceğim. Evet kıymetli izleyicilerim, şimdi bu toprağı saksımıza döküyoruz. Evet, bu toprağı şöyle saksımıza yayıyoruz. Evet, düzgünce saksının içerisine yayıyoruz. Evet, düzgünce yaydık. Daha sonra homojen bir şekilde olması için saksının her tarafına şöyle elimizle hafif bastırıyoruz. Evet, yüzeye gelen çöpelleri alıyoruz. Daha sonra torfumuzu ekliyoruz. Bu torfumuz, evet, bu şekilde toprağın yüzeyine torfumuzu karıştırıyoruz. Şimdi şu şekilde parmağımızla veyahut da bir çubuk yardımıyla delikler açıyoruz. Bu deliklerin içerisine bu köklendirmiş olduğumuz naneleri dikeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi nanelerimizi çıkardık.
Her biri ne güzel kök salmış, görüyorsunuz. Nerelerden kök salacak demiştim? Nodyumlardan değil mi? Bakın. Burada nodyumdan kök salmış. Aynı zamanda sürgün de vermiş. Bunların her birini şimdi buraya yerleştireceğim. Bakın bardaktakini de göstereyim. Bardaktaki bardaktakiler de kök salmış ancak şişedekiler kadar değil. Bunlar daha çok kardeşlenmeye yönelmiş durumda. Ama olsun, her birisi, yani buradan sizlere önerim bardakta değil de şişede köklendirmeniz. Şimdi ben bunları videoyu durdurup toprağa dikeceğim. Daha sonra yine sizlerle bilgi paylaşımında bulunmaya devam edeceğim. Evet kıymetli izleyicilerim. Buradakiler şişenin içerisindekiler. Buradakiler de bardağın içerisindekiler. Nane, bakın birer yaprağını bırakmıştım eski naneden. Bunlar üzerindekiler sürgün. Şimdi bir de tohum elde etmiştik. Bunlar kekik tohumları. Kekik tohumlarını bu sağ tarafa ekeceğim. Şuraya. Şimdi onları ekiyorum. Saksıyı tamamen doldurmadım. Üzerine hafif torf ilave edeceğim için sıkça ekiyorum. Daha sonra fidanları buradan çoğaltabilirim. Ayrıştırabilirim. Başka yerlere dağıtabilirim. Bu bölüme kekik tohumlarımı ektim. Burada da nane tohumlarımız var. Görüyorsunuz altta. Bu nane tohumlarını da bu tarafa, nane tohumlarını bu tarafa doğru ekiyorum. Bunların üzerine de hafiften torf ilave edeceğim. Bu birebir aynısı çıkmayacaktır. Bir kısmı aynısı, bir kısmı daha güzel, daha farklı aromalarda naneler elde edeceğiz muhtemelen. Gelişmeleri daha sonra yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Evet kıymetli izleyicilerim, bu sağ tarafta şişenin içerisindeki nanelerimiz var. Bakın bu nanelerimiz küçük parçacıklar halindeydi. Burada görüyorsunuz, buradaydı. Bu sürgünler şişenin içerisindeyken sürdü. Bu sürgünler hepsi şişenin içindeyken sürdü. Bunda yeni bir sürgün var burada. Bu yine eski yaprak. Hani üzerinde bir iki yaprak bırakın demiştim ya. Bakın burada sürgünler var. Şişenin içerisinde. Aynı zamanda buraya nane tohumları da ektim.
Bu tarafa kekik tohumları da ektim. Artık bunlar üzerine çok hafif torf atacağım. Yani böyle bir iki milim kadar var yok gibi kapak derdik biz eskiden. Şimdi nasıl adlandırılıyor bilemiyorum. Çok incecik bir torf atacağım. Tohumlar tamamı açıkta kalmasın diye. Ya karıştırmam gerekiyor ya torf atmam gerekiyor. Ben karıştırmayacağım çünkü zaten saksıyı ona göre doldurdum. Tamamen doldurmadım dikkat ettiyseniz. Bu şekilde sizler de marketten almış olduğunuz nane parçalarını bu şekilde sularda köklendirip saksılarınıza dikebilirsiniz. Marketlerden veya e, pazardan değil, artık balkonunuzdan, bahçenizden nane toplayabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, siz de bahçenizdeki naneleri kışa girerken bu şekilde budayabilirsiniz. Ve bu budama artıklarını atmayıp köklendirebilirsiniz. Tanıdığınız eşinize, dostunuza yapraklarını toplayıp kurutabilirsiniz. Çünkü yaz döneminde çok güzel güneş aldıkları için genelde aromaları çok iyi olacaktır. Bunlarla kuru nane ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Buradan da eğer balkonunuz cam mekanlıysa veya güneş gören bir yer varsa bu nanelerinizi oraya koyduğunuzda kışın da istifade edebilirsiniz. Bakın burada sürgünler var. Görüyorsunuz küçük nane sürgünleri var. Bunlar da kışın sizin ihtiyacınızı giderecektir. Kıymetli izleyicilerim, naneleri tohumlarından çoğaltabilirsiniz demiştim. Nane tohumları şu gördüğünüz keseciklerin içerisinde. Bunları şu şekilde toplayıp bu şekilde alıp götürüp bir kabın içerisinde birkaç gün beklettiğinizde tohumları açılıyor ve buraya birikmiş oluyor. Kenarları yüksek bir kabın içerisine zeminine de kağıt koyduğunuzda tohumları elde etmiş olacaksınız. Kıymetli izleyicilerim, kışa girerken bu şekilde nane ve kekiklerimizi buduyoruz. Zaten bakın burada yeni sürgünler vermeye başlamışlar. Ancak bunları keserken bazen böyle arada istemediğimiz köklenmeler de oluyor. Endişe edilecek bir durum yok. Bunu hemen toprakla buluşturduğumuzda Buralardan sürgün veriyor. Daha önce bakın baharın burada nanemizi biçmiştik. Tekrar iki tane dal vermiş. Tekrar buradan diktiğimizde buradan sürgün verip çoğalacak. Bakın sizlere bahsettiğim gibi kökler nereden çıkmış? Tam bu internodium, yani yaprakların olduğu yerden, iki boğum arası değil de tam boğumlardan sürgün ve kök veriyor. Burası çok önemli. Tüm bitkiler için köklendirmeleri buradan oluyor, köklenmeleri gördüğünüz gibi boğumlardan. Bunlara dikkat ederseniz daha başarılı olursunuz. Sağlıklı yetiştiricilikler dilerim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman her nerede yaşıyorsanız veya yaşatılıyorsanız sağlıklı ve mutlu olun. Hoşça kalın.